Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Olimpiyatlara damga vuran milli atıcımız Yusuf Dikeç sosyal medyada annesiyle fotoğrafını paylaştı. Bazı sosyal medya kullanıcıları fotoğrafa çirkin saldırılarda bulundu. Paris 2024 Olimpiyat oyunlarına damga vuran isimlerin başında gelen milli sporcu Yusuf Dikeç gündemden düşmüyor. Eli cebinde yaptığı atışla ülkemize gümüş madalya getiren ekipte yer alan Dikeç aynı zamanda bu stille dünyanın gündemine oturmuştu. Onlarca sporcu ve ünlü Dikeç'in meşhur hareketiyle poz verirken sporcu 4 Ağustos tarihinde resmi X hesabı açtı. X hesabını aktif olarak kullanan ve sık sık ünlülerle iletişime geçen milli sporcu annesiyle olan fotoğrafını Türkçe'de en değerli anlamına gelen My Most Precious notuyla paylaştı. Fotoğrafın altına yapılan çirkin yorumlar ise tepki çekti. Sosyal medya kullanıcısı fotoğrafın altına maalesef rezil olduk dünyaya, keşke annenizi paylaşmasaydınız yorumunu yaparak başörtüsünden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Birçok kullanıcı da sil şunu, Avrupa'ya küçük düştük gibi yorumlarda bulundu. Bazı kullanıcılar ise bu çirkin yorumlara tepki gösterdi.